Hmm. Günaydın arkadaşlar. Bu dün mü çekiyorum? Neyse. Dün aile videosu çekiyorum arkadaşlar. Altta yazdığına göre. Sonra arkadaşlar burada bebeğim var. Burada da kızım var arkadaşlar. Bu kız çocuk. Bu da kız çocuk. Erkek çocuğumuz şeyde babaannesi gidecek o. Hayatım. Hayatım. Hmm, efendim ya. Hadi. Ben, ben yemek hazırlıyorum. Sen çocuğa bak birazcık salla ağlıyor değil mi? Tamam hayatım. Tamam. Biz de yemek hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi nasıl bunu bilmiyorum ama unuttum. Ben karnımı doyurmuş oldum. Şöyle yapar insan. Şimdi bunlarla yemek yapalım. Tabak çatalımız nerede? Heh, tamam. Böyle koyalım. Tabak çatalı da dönelim falan. Şunlar ısınsın. Bir bir anda yaparım. Bir var aslında ama küçük kısım için bir şeyler de yapabilirim. Şöyle su da ekleyelim. Hı. Tabaklar nerede acaba? Çok merak ediyorum. Tabaklar nerede? Bak bakın burası bizim oturma odamız. Tabaklar nerede? Nerede acaba, nerede? Neyse. Şöyle koymak zorundayım arkasına. İğren, iğreniyorsunuz ama. Şöyle yemeğimiz olsun, iyice pişsin. Ben de kızımın sürprizini sevdiğim. Tabakta olsaydı keşke. Şöyle koyayım. Yemeğimiz. Kızım uyan hadi. Efendim baba. Hadi. Bebek uyusun verdikten sonra severiz, tamam. Gel. Dur şuraya. Cim ben zaten tokum. Tamam. Ben beşim ağlıyor sanki. Ne? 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 Geldiymiş. Ay ay çok tatlısın ya sen. Bak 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 bak. Bak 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 diye. Otur bakalım şöyle. Heh. Ayrıca da şöyle bakalım. Karnımı doyurayım. Burası. Bakalım. Yesene bebişcik. Ablanı çok mu sevdin?
Yani bu ne işe yarıyor? Yenilmiyorsa bu ne işe yarıyor? Bu da böyle durmak için mi? Otur. Hadi. Neyse. Bir. Sonra bulaşık makinesini atayım. Bunu da atayım. Bunları attım. Eline sağlık. Afiyet olsun kızım. Silerim ağzınızı. Aferin. Kızlar hadi de kızım. Azra'cığım dersten sonra otur canım. Tamam. Bebeği de ver bana. Şimdi ben bunu üstümden değiştireyim. Deliyim az sonra misafirliğe bilendiririz. Tamam. Hadi otur sen. Hayatım yemeğini yedin mi? Yedim yedim, bulaşıkları da yıkadım. Basıyorum. Tamam. Tamam hayatım. Şu bardaktan bir su biraz içeyim. Tamam. Bakalım. Kızım ablam yarım saat sonra biraz dinler o da. Yani bak çok güzelmiş. Bunu diyeceğim az sonra. Anneanne diyecek. Kapatalım. Yok uyuma artık. Şimdi kardeşinin elbisesini seçelim. Bu diğer kardeşinin güzelmiş. Bu da diğer kardeşinin. Kızım. Efendim. Asla elbise neden giymedim? Ya, tamam diyeceğim ya. Bak giydim. Aferin kızıma. Hadi o zaman az sonra kardeşin de. İyi tamam ya. Sevmiyorum ben ama onu. Ama o senin kardeşin bak. Kız erkek fark etmiyor da. Tamam ya. Bana, bana şu katarmış. Tamam kızım. Katayım. Ah. Teşekkürler baba. Bir şey değil. Hmm. Burası atayım. Ben de içeyim. Bunlar ne ya?
Evet, içecekli bir şey herhalde. Oy oy oy. Tamam baba, anneanne dur. Kapıyı açayım ben. Hmm, kim geldi ya? Hoş geldin anneciğim. Hoş bulduk canım, sordu içime. Oğlum hoş geldin. Hoş bulduk anne. Ya sen neden geldin ya? Canım istedi. İyi be. Kızım öyle insan der mi? Kardeşine. İyi ben çocuğu bıraktım. Bir iki hafta baktım. Yani eğlendik, güldük, seyrettik. Yani o yüzden ben çıkacağım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Der oğlum. Tamam derdim. Üstünü değiştirelim mi? Olur. Tamam der. Has bebeğe bakar mısın? Alayım ben, tamam. Dursun yanına. Tamam. Hı. De. Bak, güzel. Aa, beğenmedim. Tamam bu. Güzel. Hı, gel bakalım. Aç mısın? Aa, değilim. Tamam. Aç değilsen iyi. Yemek acaba bunlardan mı yapsam? Bulaşıklar da yıkanmış. Ocağı açayım. Hı. Bir de su koyayım. Bismillah, şunu biraz koyayım. Hı. Hı. Sonra şöyle koyalım. Pişsin. Ne oğlum? Tamam. Şu oturacağım. Bir ne güzel aile olur. Bak kızım, siz kavga etmeseniz ne güzel ailemiz var. He öyle. Hani ben dışarı çıkabilir miyim? Hmm, şöyle bakayım. İyi güzel hava, çıkabilirsin. Balonumumu vereyim mi şuradan? Dur, vereyim. Ya da vazgeçtim ben diyorum.
Aç şimdi kapı. Heh. Tamam. Ali'cim sen can mı? Tamam gidiyorum ben de. Ya Ali sen neden diyorsun ya? Dedim işte. Aman neyse. Ay aman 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 aman. Sen şu bakalım ben belki derdine bakayım. Öyle ne varmış? Ya sen neden derdin? Canım işte de. Ama bak ben burayı hep merak ediyorumdur. Kapıyı bana neden kapatıyorsun Ali? Ben yenge ya aşağı noş. Ya çocuk konuş adamı böyle seviyorum. Ezberlermiş şu şuraya açacak. Ay güzelmiş ha Allah. Şimdi hadi. Neyse. Bak yatak güzelmiş ha. Burada kim yatıyordu acaba? Biz nereden bileyim ya? Ben şurayı açayım dur. Açıktım. Ay pişmiş ya. Normal normal. Hmm. De bakınalım. Şunları açalım da. Aa, bir şey var sanki. Evet. Oha. Altın var. Alayım mı? Alalım. Dur o zaman. Diğerleri karşın o kadar da abartma. Şöyle içine koyayım. Şöyle içine. Dövmesinler. Tamam. Bir şey açıldı sanki. Kaç. Kaçıyorum. Allah. Kaç anne. Ee, çocuklar. Şunu takayım. Yürüyün lan buraya, sizi dövmezsem paralarımı çalıyorsunuz ha siz. Ne oldu kızım? Şöyle koyayım. Anne bir tane adam vardı. Biz bunları bulduk o evde. Ondan sonra bir tane adam dedi. Diyorum buraya dedi. Ha, Ali derse buraya oğlum. Tamam derdim, korktum, anam ağladı. Benim de. Ben şöyle bakayım, şunlar şöyle dursun da. Ben kızım bizim olmayan malı almayın dedim. Ben yenge ya. Şöyle kapıyı kapatayım. Hayatım dur ben diyeyim. Gel birlikte dedik. Tamam. Ding dong. Oo, merhaba. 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 Merhaba değil de merhaba. Merhaba. Sizin çocuklar benim eve girmiş. Ya yanlışlıkla olmuş, özür dilerim. Yani paralarımı bir anda çalmış. Bilmiyorduk, özür dileriz ya. Tamam iyi, bir dahakine yapmasınlar. Tamam. Ne?
Gerizekalı çocuklar. Paralarımı sizden alacağım. Siz ünlüsünüz. Adam sanki çok pis bir insan ya. Bence de ya. Gel. Tamam. Payamız oldu. Yuppi. Of oğlum. O parayı yemeyeceğiz. O parayı az sonra vereceğiz. Tamam ya. Yemek de iki saatte pişiyor. Ben bunları saklayacağım. Azra hiç saklamaz. Azra hemen annesine verir. Şöyle saklayacağım ben. Allah düştü. Şöyle önüne bir şeyler koyayım. Hı. Şöyle bir de şunu şöyle koyayım. Oldu. Hı. O paya bizim. Neyse ben ne yapayım şurada. Koyayım bir yıkayım da. Yok ben ya bak ne. Hı. Ajda. Şu yemeği de şöyle çıkartayım. Ha, birazcık daha pişsin. Anne. Hı, efendim oğlum. Şey, şu adam polise söylesek mi? Elinde sopa vardı. Bizi döveceklerdi. Nasıl doğru diyorsun hayatım, ben söylerim ya. İyi tamam söylerim, dur ben arayayım geliyorum. Arayıp. İhbar buradan dermiş hanımefendi. Tamam dur ben bakıyorum. Tık tık tık. Dur hanımefendi ben sizi koruyayım. Ne direği var ya. Komiserim diye burada korumam lazım. Evet hanımefendi tık tık tık. Kim o ya bu? Şurayı biraz kapatayım şunu biraz. Bunu böyle, böyle koyayım. Ha, şunu şuraya atayım. Çocuk olsun. Ee, kim o? Polis. Tutuklamamız lazım size. Neden ya, ben ne yaptım? Benim suçum ne? Ne günah işledim ben. Günahını diğer dünyada verirsin. Şimdi sizi karakola götürmem lazım. Ya ben bir şey işlemedim. Çocuklar saldırmışsınız. Hayır. Çocuklar evime girdi de saldırdım. Sadece merak etmişler, girmişler. Ama siz onları Azra diye kıza vurmuşsunuz. Sizi şimdi karakola götürmem lazım. Evet hızlı olun hadi. Uğraşamam. Yok. Tamam ya deliyorum. Hadi. Herhalde deldiler hayatım. Evet adamı aldılar da götürdüler. Bakayım şöyle.
Hayatım o evde hiç kimse yaşamıyor değil mi? Evet. Bunu polislere söyledin mi? Söyledim de. Bu evde eski komşumuz yaşamıyor muydu? Evet baksana nimetleri bile. Yani çürük büyük olmuş. Evet. İyi. Ben anamı alırım. Dur ya. Çok korktum var ya baksana. Böyle alıp böyle çocuklar saldırmış. Ya takma ya, iğrendim. Tamam ya. Söyleseydim de. Bak güzelmiş ha. Evet aslında buraya Ali'nin odası yapalım mı? Ne diyor? Bilmiyorum da bu burayı satın almamız lazım ama. Alırız ya. Baksana bir de buradan girmiş basketbol. Oha baksana. Aa kaldım ben burada. Dur hayatımı alıyorum seni. Bir daha gitme oralara, ne yapıyorsun ya? Pardon özür dilerim. Kağıt ne işe yarıyor ya? Neyse hadi derim. Bunları da burada olduğunu söyleyelim de. Şöyle, şöyle kapıyı da kapatalım. Buraya ev sahibine söyleyeyim, burası bizim olsun. Burayı temizleriz bari. Ali'nin odası olur burada. Hadi çocuklar deyin oturun canları. Hemen bütün üstü duralım. Neyse. Deyin de oynasın Azra'cığım. O paraları da az sonra parça tutursunuz. Ya ben yenge ya. Yani yemek vardı ya. Yemek vardı. Neyse. Tadı güzel gözüküyor ha. Sevim de kız. Ben neyi seviyor zaten. Yok. Maviyi severdim o. Ha. Ali. Efendim ya. Al yemeğini canım. Tamam teşekkürler anne. Şey değil. Al sen bunu al oyna istersen. Tamam. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İkinci bölüm dersi istiyorsanız abone ve link atmayı unutmayın arkadaşlar. Birkaç gün sonra ikinci bölümde değil arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Aslında biz kızız ama neyse. Bay bay. Asla gel buraya. Ben diyor. Ne yapalım kıza böyle. Bay bay. Lütfen link atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyun diğer oyundan farklı arkadaşlar. Şöyle bunlar içinden içebiliyoruz. Ama ben oyunda böyle yapmıyorum. Bu diğer katlar paralı arkadaşlar. Üçüncü kat parasız diye biliyorum da. Diğerleri hepsi paralı. Normal olarak burası da artık arkadaşlar diğer bölümde Ali'nin odası olacak arkadaşlar. Yani tam böyle erkek odası gibi. Sadece birazcık böyle kirlileri biraz alırız arkadaşlar. Birazcık temizleriz. Ali'nin odası yaparız arkadaşlar.
Ya da güzel arkadaşlar, ben beğendim. Buradan böyle bir şey vardı şurada. Bir şey olmuyor. Şuradan böyle bordo dermiş. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Ne ben iyi iğrendim. Diyorum ben. Güzel arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar hepsi burada durmayacak. Az sonra alırım ben bunları. Arkadaşlar bunları da çoğunu ben o, seslendirmedim. Arkadaşlar bir tane kız arkadaşım daha vardı. Birlikte seslendirdik. Nasıl su çöpe atsam ya. Bay bay. Bay bay. Aslında kısa benim karakterim bu şimdilik de diğer karakterim daha az kısa. Yani aile için böyle bir karakter yaptım. Diğer karakterim daha süslü püslü olduğu için arkadaşlar aileye uymazdı o yüzden. Bay bay.